Senin disleksine çok gülüyorum ben.
Evet.
En e, bagıma gelen şeylerden biri bu. Arkadaşlar etrafınızda disleksisi olan birileri olsun, çok keyifli oluyor. Bir yerden sonra sizin de kafanız o kadar karışıyor ki çok tatlı bir oyuna dönüşüyor. Mesela meşaleyi hatırlamaya çalışıyor ama hiç durmadığı için, halbuki bir es verse ben hemen hatırlayacağım. Şu neydi üstünde ateş olan taşıdığımız şey diyor mesela. Tam meşale diyeceğim. O kadar çok tahminde bulunuyor ki benim de kafam karışıyor. Neydi lan doğrusu diyorum.
Bu sadece
Şemale, işte şemame, işte böyle bir sürü şey, şelale falan.
şelale.
Ya mesela şemale dediğinde gerçekten bir an böyle lan neydi ya falan diye kaldım.
Doğrusu ne peki?
E demin dedim.
Bir dakika, bir daha söyle.
Nedir doğrusu? Demin söyledim ya.
Şelale değil. Oğlum hiç, ben seni hiç dinlemiyorum.
İyi, doğru, mutlu bir evliliğin formülü.
Şömine falan diyesim geliyor. Neydi?
Şömine, evet doğru.
Ya bir söyle ya.
Ya demin söyledim, nasıl hatırlamıyorsun?
Unuttum vallahi gitti.
Tam deneme yap biraz.
Hayır ya, ben şey miyim?
Hadi hadi deneme yap biraz ben de.
<laughs> Meşale meşale.
Meşale.